Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Assetto Corsa oynuyoruz. Car Parking'in ikinci ve Car Parking haritasında oynayacağız Assetto Corsa'yı. Zaten video başlığı da bu olacak. Car Parking 2 oynuyorum ama bu Car Parking 2 değil. Assetto Corsa oynadı. Arkadaşlar bugün Assetto Corsa oynayacağız. Arkadaşlar ilk önce şunu söyleyeyim size. Oyuncu bilgisayarım yok. Şimdi Assetto Corsa oynadığımı gören kişiler diyecek ki o senin oyuncu bilgisayarın varmış, o senin şunun varmış. Şimdi oyuncu bilgisayarım yok. Oyuncu bilgisayarım yok yani dediğim gibi. Şimdi biz gezintimize başlayalım. İlk önce sesi dinleteceğim size. Çok güzel. Arkadaşlar fark ettiyseniz grafikler düşük. Yani grafikler düşükte oynuyorum. Böyle yollara bakın biraz böyle dalgalı dalgalı yani piksel piksel bakın, direksiyona bakın, piksel piksel gördünüz mü? Mesela biz gezelim. Şimdi ben susuyorum, araba konuşuyor. Evet arkadaşlar araba canavar yani. Mükemmel. Modun yapımcısını da şimdi hatırlamıyorum. Çok güzel bir mod. Gördüğünüz gibi. Araba makina yani. Gerçekten. Gezeceğiz, her şeyi yapacağız. Buralarda biraz oyun kasıyor arkadaşlar. Tamam. Buralarda oyun biraz toparlıyor. Buralarda bir şey yok çünkü. Uf, abi benzinliğe kadar yapmışlar be. Adamlar yapmış be. Abi detaya bakın be valla. Arkadaşlar ben Car Parking'i bir ay önce bıraktım yani artık oynamıyorum. Mesela gelin biz gezelim yani. Buralarda biraz kasması gidiyor arkadaşlar. Yani buralarda çünkü bir şey olmadığı için kendini toparlıyor oyun. Arkadaşlar bir fenere bakalım. Bir fenere bakalım, güzel olmuş mu feneri? Belli oluyor zaten yukarıda. Abo, abo egzoza bak.
Abi egzoz ne biçim patladı ya. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirmem lazım. Çünkü işim var, burada ödevlerim var. Görüşürüz, hoşça kalın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.